Süper Lig'de iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonunu Galatasaray şampiyon tamamladı. Üst üste üç, toplamda yirmi beş şampiyonluğu elde eden sarı kırmızılı takım, Türk futbolunda beşinci yıldızı formasına ekleyen ilk takım oldu. Galatasaray, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun ilk yarısını ise en yakın takibi Fenerbahçe'nin üç puan önünde yer aldı. Cimbom lider girdiği yılı, zirvede kapatmayı başardı. Türkiye Kupası da Galatasaray'ın sarı kırmızılı ekip, iki bin yirmi beş yılında Ziraat Türkiye Kupası'nı da müzesine götürdü. Kupa finalinde Gaziantep'te Trabzonspor ile karşılaşan Galatasaray, sahadan üç ila sıfır galip ayrılarak tarihinde on dokuz kez Türkiye Kupası'nı kaldırdı. Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda zafere ulaşan Sarı Kırmızılılar, Türk futbolunda bu yıl sonuçlanan iki üst düzey turnuvayı da şampiyon tamamlamış oldu. dört takım düştü, üç takım geldi. Trendyol Süper Lig'de bu yıl dört takım küme düşerken üç takım yükseldi. Sezonu on altıncı sırada bitiren Bodrum F K, on yedinci Sivasspor, on sekizinci Hatayspor ile son sıradaki Adana Demirspor, Trendyol bir Lig'e düştü. birinci Lig'de sezonu şampiyon tamamlayan Kocaelispor ile ikinci Gençler Birliği, doğrudan Süper Lig'e yükseldi. Fatih Karagümrük ise play-off'ta şampiyon olarak adını Süper Lig'e yazdırdı. Avrupa'da Türk takımları Türkiye'yi iki bin yirmi beş yılında Avrupa'da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, R A M S Başakşehir ve Samsunspor temsil etti. iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele eden Galatasaray, lig etabını on dört tamamlayarak mücadelesini iki bin yirmi beşe taşıdı. Son on altı turu play-off'unda Hollanda temsilcisi A Z Alkmaar'a elenen sarı kırmızılı ekip, hedeflediğinden erken bir şekilde turnuvaya veda etti. Bu sezon doğrudan UEFA Şampiyonlar Ligi'ne giden Cimbom altı maçta topladığı dokuz puanla on sekiz sırada yer alıyor. Galatasaray, kalan iki maçında maksimum puan alarak ilk yirmi dört içinde kalmaya çalışacak. Geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde yer alan Fenerbahçe ise yirmi dördüncü olarak yoluna devam etti. Play-off turunda Belçika temsilcisi Anderlecht'i geçen Sarı Lacivertliler, son on altı turunda İskoçya takımı Rangers penaltılarda elendi. Fenerbahçe, bu sezonda Avrupa macerasına UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde mücadele ederek başladı.
Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde Devler Ligi'ne katılamayan Sarı Lacivertliler, yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etti. Mourinho'nun yerine göreve getirilen Domenico Tedesco yönetiminde Kupa ikide altı maçta dokuz puan alan Fenerbahçe, son iki maç öncesi play-off kotası içinde yer buldu. Beşiktaş, geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde lig etabını geçmeyi başaramadı. Siyah beyazlı ekip bu sezonda önce UEFA Avrupa Ligi, ardından UEFA Konferans Ligi elemelerini geçemedi. R A M S Başakşehir'de geçen sezon yarıştığı UEFA Konferans Ligi'nde Şubat ayını görmeyi başaramadı ve Ocak ayında Avrupa'da havlu attı. Turuncu lacivertli ekip, bu sezonda Konferans Ligi elemelerinde istediği sonuçları alamadı. Geçen sezon Avrupa Kupalarında yer almayan Samsunspor, bu sezon Türkiye'yi Konferans Ligi'nde temsil etti. Avrupa Ligi elemelerinde başarılı olamayarak yoluna Konferans Ligi'nde devam eden Kırmızı Beyazlı takım, lig etabını on puanla on iki sırada tamamladı. Samsun temsilcisi, mücadelesini iki bin yirmi altı yılına taşıdı. Fenerbahçe'de başkan değişti. Dört büyükler arasında iki bin yirmi beş yılında Fenerbahçe'de yönetim değişikliği yaşandı. Sarı lacivertlilerde yedi yıllık Ali Koç devri sona erdi. Kulübün Eylül ayında yapılan olağanüstü seçimli genel kurulunda Saadettin Saran başkanlığa seçildi. Beşiktaş'ta Serdal Adalı, Galatasaray'da Dursun Özbek.